Yeni evli hastalarımızda e, özellikle ilk gecede e, korku, kaygı e, olabiliyor. Ama bu korku, kaygı eğer düzenli şekilde, yani her seferinde e, ön sevişme normal ama hemen e, cinsel ilişki anında bacak kapatma, kasılma, kendini çekme, itme gibi tepkilere dönüşüyorsa, e, korkular acıyacak kaygısı, işte çok kanayacak, patlayacak, yırtılacak, canım çok yanacak gibi bir kaygı oluyorsa bu durumda mutlaka bir uzmana başvurmanızı öneririm. Çünkü vajinismus bu şekilde bir belirti verebiliyor. Özellikle ilk denemelerden sonra hala bu durum devam ediyorsa çok uzun süre beklemenizi tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü bazen anatomik sebepler buna neden olabiliyor. Yani vajina ile ilgili gerçekten bir darlık, bazen kızık zarı ile ilgili bir kalınlık, bir bölme gerçekten bir acı yaratabiliyor. En azından onun dıştan bakarak tespit edilmesi mümkün olabiliyor. Sonrasında da eğer vajinismus varsa, yani psikolojik olarak da bacak kapatma, kasılma, acıyacak kaygısı varsa o zaman biz ortalama üç ila beş günde zaten bunun tedavisini gerçekleştirebiliyoruz. Kişiye özel metotlarla. Bu metotlarda neler var? Özellikle nefes egzersizleri, bacak açma, masajlar, vajina ile ilgili uygulamalar yapılabiliyor, kas eğitimleri veriliyor. Hastalarımız kendi vajinalarıyla barışıyorlar.